Deniz oynuyor mu körebe?
Evet.
Hadi başladım.
Hayır bekle bekle. Sorun var burada. Arda abi buraya buraya koş. Arda abi. Arda abi.
Abi körebe oynasanız ben de oynayabilir miyim?
Arda abi. Arda abi. Arda abi buradayım. Ya bir şey söyleyeyim. Durun. Hayır ben bir şey soracağım. Dur bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Aa, yakalayınca iyi mi oluyor?
Bir şey olmuyor kaç.
Çünkü şurada benim.
Arda abi buradayım. Buradayım Arda abi. Burada buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Dur dur seçeceğim. Dur bekle. Arda abi bak. Arda abi gözünü aç bak.
Gel oyna gel.
Bekle. Burada soyun var. Ben de oynayacağım.
Tamam. Görüşürüz.
Hazır mısınız? Gerçek şut.
Lan
Abi. Gerçek şut.
Abi.
Sen şut atabiliyor musun?
Gol. Arda abi. Gol gol. Arda abi.
Daracığım nerede olduğunu bilmiyorum ki. Öylesine deniyorum.
Arda abi.
Arda abi.
Daracığım.
Körebe oynuyor. Arda abi beni basket kaydırma.
Ha ses geldi.
İşte Arda abi yukarıdalar. Yukarıdalar.
Ebe.
Arda abi bir tane yukarıda var. Düşen yukarıda var Arda abi. Yeşilli. Yukarıda. Arda abi iki tane yukarıda. Arda abi ebe benim.
Bizi bana yardım etsin. Ben. Bekle burada sorun var. Sorun.
Oynayacağım bir şey. Oyun oynamak istiyor mu? Yok mu? Olsun istemiyorum.
Arda abi ben ebe olacağım. Ebe benim. Ebe benim.
Gel böyle gel.
Ebeyim.
Tamam ebesin hadi.
Ebeyim ben.
Ebe olmak istiyormuş tamam olsun.
Bu ne be?
Topumu ver. Topumu ver. Topumu ver.
Ver topu oynasın Kerim. Ben ebe değilim.
Arda abi.
Ebeledim. Daracım. O kadar bağırma, sakin ol. Gitmiyoruz, sakin ol, buradayız.
Sen değilsin Arda abi. Hayır ben ebe. Hayır Arda abi.
Ben ebeledim. Sakin ol.
Arda abi. Ebe. Nisa ebe. Ebe Nisa.
Tamam Nisa beymiş hadi.
Ebe.
Nisa gözünü kap. Neyse devam mı başka bir şey mi oynuyoruz? Devam mı? Devam edelim mi? Tamam devam. Hadi devam.
Bir dur dudağımı patlat. <laughs> Dur.
Ebesin.
Tamam.
Ha ha yerini belli etti yalnız. Ne oldu? Bir şey oldu yine ya. Devam bir dakika. Alma elinden topu diyorum. Ben sana top vereyim gel. Git şu diğer topu al. Top mu oynayacaksın sen?
Arda abi gidiyor.
Nereye kalın? Ha tamam. Peçete alıp gelecek onlar. Ver onları verin. Bunlar da deresi o. Geri gelecek misiniz? Ha?
Geleceğim geleceğim sonra geleceğim.
Al. Al hadi. Hadi kelebeğe devam. En son ben niye oynuyor mu Kerim?
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Kerim. Kerim.
Kavga ediyorlar.
Etmiyor. Ben mi ebeyim? Sen mi ebesin? Tamam Nire be hadi.
Ben oynuyorum.
Tamam.
Yeşil top nerede onu istemiyorum.
Orada.
Evet.
Ya. Ben mi ebeyim? Tamam.
Efendim. Bağırmana gerek yok dostum. Duyuyorum, duyuyorum. Bağırma.
Arda abi bay bay, içeriye giriyoruz Arda abi.
Ebe.
Beni de.
Hadi seviyorum sizi. Görüşürüz.
Arda abi diğer tarafa gelecek mi?
Siz gelseniz hep gelirim.
Ben geleceğim.
Ne, hangisine?
Arda abi şimdi hani var ya bir tane. Hep geliyordun hani aşağıdaki.
Üç kuyulara.
Evet, oraya gel.
Kerim, ben etüt olarak seviyorum sizi.
Gelsene.
Hay Kerim, hocan çağırıyor hocam.
Arda abi gel. Arda abi.
Ne yapayım ben de mi etüte? Öyle bir imkanım olsa zaten etütten çıkmam ben. Hadi oynayalım. Yakar top mu istiyordun?
Olur. Evet.
Hadi oynayalım, geçin. Zaten gittiler. Sen ne istiyorsun? Sen bir şey oynamak istiyor musun?
Hayır, oynamayacağım.
Sallar mısın bunu rica etsem? Gel. Şimdi sen ne oynamak istiyorsun?
Yakar top.
Sen?
Yakar top.
Ne? Bir şey oynayacak mı?
Hayır.
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Emin misin?
Evet.
Bak bir şey istiyorsan kal oynayalım. Emin misin? Evet dedim ya gittiler diye. Bir şey oynayacak mı? Normalde etütten çıkmıyorlardı. Uğurlu geldin bana. Aylar sonra ilk kez etütten çıktılar biliyor musun? Öyle etüt dediğin her gün çıkarmıyorlar.
Abi ne?
İlk kez. 4 ay sonra ilk kez yani. Evet. Hadi başlayalım.
Sen kaç yaşındasın?
Ortaokula geçeceğim.
5'e geçeceksin değil mi sen? Hadi geçin.
Ben boğdum yani.
Saklanmak istemiyorum. Ben sadece durduramıyorum.
Ben kale olurum. Ne kalesi lan?
Yani yakar topla atıcı olurum diyor.
Ah!
Özellikle ortaokulunda turnuvalarda kale deniliyor da.
Saklanmak istiyor. Ah. Merdiven mi? Merdiven mi?
Ya onu vurmakta bir şey yok. Ben diğerini vururum. Sen bir şey oynayacak mı oynamayacak mı?
Oynayacağım.
Ne istiyorsun?
Yakar top oyna.
O yakar top bilmez.
Ben de oynuyorum.
Lan öyle bak senin.
Ne, hırsız polisi mi istiyorsun? Ne istiyorsunuz?
Hayır, ben soracaktım.
Hırsız polis istiyorum.
Ben hırsız polis.
Başta hırsız polisinden bak.
Siz voleybol oynar mısınız?
Daha yeni başladım. Hadi. Voleybol.
Biz hırsız polisi oynayalım siz küçüklerle. Siz voleybol oynayın. Var mı istediğin bir oyun?
Ben de futbol oynamıyorum.
Şey.
Ben de top istiyorum, top.
Hırsız polisi oynayalım. Hadi kaç. Hadi.
Hayır, ben hırsız değil, polisim.
Lan başla lan.
Tamam gel kaç. Kaç.
Hayır, ben polis.
Bendensin tamam kaç. Kaç.
Mükemmel be.
Kaç.
Ne unutmuş?
Tırnaklardan mı?
Ya boş ver tırnağı, son kez koş koş. Zaten hep çıkmıyorsunuz. Kış gelecek, göremeyeceğim ben sizi. Bari Allah işaret vermiş. Son bir kez daha koş. Hayır tutma ama tutma.
Yavaş yok.
Kaç. Bak canını yaktın neyse.
Yavaş yok oldu. Derin su.
Tırnak yok.
Ama çok acıdı.